Sevgili dostlarım, Orhanca Bilgilenme kanalına hoş geldiniz. Belki fark etmişsinizdir. Yorumlarımı zaman zaman ekranda okuyorum. Çünkü bu bilgiler sadece kalpten değil, aynı zamanda dikkat ve hesapla yoğrulmuş cümlelerden oluşuyor. Her bir kelimesi Ebced'in titizliğiyle hazırlanıyor. Ben de hiçbir detayı atlamadan sizlere en doğru şekilde aktarmak istiyorum. O yüzden de okumayı tercih ediyorum. Şuna da yürekten inanıyorum. Benim amatörce videolar çekmem ya da metni okumam sizler için önemli değil. Çünkü siz görünene değil, emeğe, niyete ve ilme önem veriyorsunuz. Burada hiçbir çıkar gözetmeden sadece Ebced ilminin rehberliğiyle sizlere ışık tutmak için buradayım. Ve hiçbir kazancım olmadan sizlere hizmet vermeye çalışıyorum. İlginize teşekkür ederim. Sevgili dostlarım, Orhanca Bilgilenme kanalına hoş geldiniz. Haziran ayının Ebced ışığında burç yorumlarına başlıyoruz. Unutmayın, Ebced ilmi sayıların ve harflerin taşıdığı kadim enerjileri bizlere sunar. Bu yorumlar bir fal değil, içsel farkındalık rehberidir. Her burcun her ay farklı bir kader titreşimiyle karşılaştığı bu sistemde şimdi Koç burcu için Haziran kapısını aralıyoruz. Kalbiniz açık, zihniniz berrak olsun. Sevgili Koç, Haziran 2025'te Ebced'e göre kader titreşim sayım 5. Bu sayı hareket, değişim, yenilik ve zaman zaman içsel dağınıklık demektir. Bu ay içinde duygularınla düşüncelerin sık sık yer değiştirebilir. Özellikle 8 ile 17 Haziran arasında geçmişten gelen bir konu tekrar kapını çalabilir. Bu ne olabilir? Bir kişi olabilir, bir iş olabilir ya da uzun zamandır beklenen bir haber olabilir. Bu değişim dalgası seni yorsa da içinden bir fırsat çıkacak bunun. Bekle gör. Haziran ayında iç dünyanda sınırlı bir çözülme başlıyor sevgili Koç. Kalbin bir yandan yenilik istiyor ama zihninin gerisinde hala eski bir söz yankılanıyor. Bu söz büyük ihtimalle ailenden biri tarafından söylenmiş. Farkında olmadan seni sınırlandırıyor bu söz. Bir inanç kodu bu. Ayrıca bu ay Ebced titreşimine göre sen kıskanılan, çekilemeyen ama bunun farkında olmayan bir enerjin var. Bu ay seni aşağıya çeken insanlar ve ortamlar senden kopmak zorunda.
Burayı iyi dinle. Gizli kader yolunda bir şeyi geride bırakma ve ileri adım atma teması öne çıkıyor bu ay. Bu bir ilişki olabilir, bir iş olabilir ya da seni yıllardır oyalayan bir fikir, artık vedalaşma zamanın geldi. Evli koçlar, evlilikte bu ay duygusal hesaplaşmalar artabilir. Eşinin bazı tutumları seni içsel olarak sorgulayabilir. Eğer evde sürekli tekrarlayan tartışmalar varsa bu çözülmek isteyen eski bir kalıp demektir. Eski bir dava demektir. Bu dönemde ya Vedüd, ya Hafiz zikriyle ilişkini hem koru hem de şifalandır. Sana iyi gelecektir. Ama çözümü de evin içindeki huzursuzluğun sonunda bulmaya çalış. Özellikle 10 ile 20 Haziran arası ortak kararlar al. Hanımınla, eşinle, sevgilinle. Ona karşı, karşındakine karşı kalbini kapatma sakın. Bunlar size bir şeyler göründü ki, Ebced'de çıktı ki onu söylüyorum size. Gelelim bekarlara ya da ikinci baharı bekleyen kişilere. Kalp kapıların açık. Ama karşılaştığın her kişiye teslim olma. Haziran'da tanışmalar kadersel olabilir ama zamanla sınanabilirsin de. 12 Haziran civarı karşına çıkan kişi ruh eşinin olabilir. Bunları bir kenara not alın sevgili dostlarım. Ancak Ebced işaretlerine göre acele etme. Hemen karar verme karşına birisi de çıksa. Ve Ya Fettah zikriyle de kalbini doğru frekansa aç. Sana doğru yolu gösterecektir. Ve bu ay ailenle olan bağlar testten geçiyor. Özellikle kardeş, kuzen ya da anne ile ilgili bir gündem oluşabilir. Eskiden kalma kırgınlıklar gün yüzüne çıkabilir. Onarma zamanı geldi sevgili dostlarım. Bununla ilgili de Ya Gaffar Ya Halim zikrini vereceğim size. Bu zikirlerle hem gönül köprüleri kurulur hem de öfke diner. İster inananlarınız da olabilir içinizde, inanmayanlarınız da. Ben inananlar için bunu hazırlıyorum. Öğrenci kardeşlerimi, genç kardeşlerimi unutmadım. Bu ay dikkat dağınıklığına karşı savaş açmalısın sevgili öğrenci ve genç kardeşim. Zihinsel enerjin çok yüksek ama odaklanmakta zorlanabilirsin bu ay. Sınav, proje, eğitim gibi konularda 6, 14 ve 21 Haziran senin için özel. Ve ya Alim ya Reşit zikriyle bilgi akışını berraklaştır sevgili dostum.
Sağlık sizin için Ebced'e göre bu ay koçların bedensel enerjisi gelgitli. Baş bölgesi, boyun kasları, mide hassasiyetleri görülebilir sizlerde. Haziran boyunca ılık duşlar, tuz banyosu, nane limon buharı seni rahatlatacak sevgili dostlarım. Ve size ait, Koç burcuna ait ya Şafi ya Selam zikirlerini hazırladım. Bu Allah'ın 99 isimlerinden olan sabah akşam 21 kere okuyacaksınız her birinden. Bir de ayetiniz var. İnşirah suresi. Her cuma sabahı bir defa okuyun muhakkak. Ve bir de size bir ritüel hazırladım. Bir kase suya 3 kez ya Hafiz oku. Başına, enseye ve kalbine serpiştir. Özellikle kararsız kaldığın anlarda denge verir sana güzel kardeşim. Ve size tavsiyelerim de var tabii. Pazartesi, cuma enerjin yüksek olacak Koç burcu. Bugünlere dikkat edin. Yeni adımlar atmak için bugünler çok önemli sizin için. Kız istemeler, yeni iş başlangıçları, iş sözleşmeleri, iş konuşmaları hep böyle bu günün enerjisinden faydalanın. Ve bir de çarşamba gününüz var. İçe dönük sezgisel enerjiler, baskın ruhsal çalışmalar için ideal bir gün. Bugün Haziran boyunca başladığın işi bitir. İlkesiyle hareket et bu ay. Ani kararlar verme. İç sesine danış. Dışarıdan gelen her söz senin gerçeğin olmayabilir sevgili dostlarım. Ve sevgili dostlar, sevgili koç, Haziran seni dönüştürmek istiyor. Ebced'in gösterdiği bu kadim yolda ilerlerken sadece dıştan gelen işaretlere değil, kalbinin fısıltılarına da kulak ver. Çünkü hakikat içeride yankılanır. Uyarmadı demeyin. Ebced'de çıkanları söylüyorum size. Ve kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Katıl butonuyla özel üye olarak ismine ve doğum bilgilerine özel hazırlanmış Ebced haritana ulaşabilir. Birebir bakım alabilirsin oradan. Orhanca bilgilenmeden sevgilerle. Işığımız daim olsun sevgili dostlarım.